Suyun ne döngüsü olduğunu öğrendim, nerelerde kullandığımızı öğrendim. Bir de su ayak izini öğrendim. Çok şaşırttı o beni.
İzmir'deki barajları öğrendim. Barajlar yağmurlarla yağan suların toplandığı yerlerdir.
En büyük barajın Tahtakale Barajı olduğunu öğrendim. Bir kıyafetin çok fazla suyla yapıldığını öğrendim.
Suyun önemini öğrendim. Suyu daha dikkatli kullanmalıyız çünkü dünyada sınırsız suyumuz yok.
Şaşırdım, bunu bilmiyordum çünkü e, yani tişört mesela pamuktan üretiliyor ve pamuk e, suyla yetiştiriliyor.
Aslında sağlamış olduğunuz bu proje beklentimin biraz üzerindeydi. Öğrencilerimin çok fazla faydalandığını, hatta bizlerin bile bilmediği bazı noktalara erişebilmemizi sağladınız. Bu yüzden teşekkür ediyoruz sizlere.